Biri Bizi Gözetliyor yani B B G hangi yıl yayınlanmaya başlamıştır? Şıkları okuyorum. A iki bin, B iki bin bir, C iki bin iki, D iki bin üç.
iki bin iki.
iki bin bir yani B şıkkı doğru cevaptı.
Ha, burada kaybettim. Tamam, çeviriyorum.
E- Evet.
Devam edelim. Kim kazandı?
Evet.
Mehmet Fırat Altunç kazandı.
Evet. iki bin iki yılında başlayan ve Metin Uca'nın sunduğu yarışma programı hangisidir? A. Kim Bilir? B. Kelime Oyunu. C. Passaparola. D. Evet Hayır.
Tri, Tri doğru cevap verdi. Pasaparola.
Sonuçta belli olduğuna göre evet, C. Passaparola'ydı. Geçelim üçüncü soruya. iki bin üç iki bin dört yılları arasında yayınlanan Popstar Türkiye yarışmasının kazananı kimdir?
iki bin üç iki bin dört.
Evet, zaten e, Popstar Türkiye adıyla e, bir sezon yayınlandı. Ondan sonra farklı şekillerde devam etti. A. Barış Akarsu, B. Emre Aydın, C. Abidin Özşahin, D. Gökhan Özen.
Barış Akarsu.
Yani A şıkkı dedin. Tamam.
Evet.
Diğer diğer cevapları alalım.
Bayan.
Şadi gönül, kendi gönlünün kazananını yazdı zannedersem. C şıkkı Abidin Özşahin.
Bu ne ya?
İbo Show'un ilk programının konukları kimdir? İlk program. Şıkları söylüyorum. A. Tarkan ve Sertab Erener. B. Ebru Gündeş ve Selami Şahin. C. Sezen Aksu ve Mahsun Kırmızıgül. D. Ajda Pekkan ve Barış Manço. Evet, süreniz başladı.
Bilmiyorum. Ebru, Ebru Gündeş'le Selami Şahin geldi bana en yakın ya.
Doğru şıkkı açıklıyorum. B şıkkı Ebru Gündeş ve Selami Şahin İbo Show'un ilk program konuklarıydı. Evet, beşinci soruya geçelim. Mehmet Ali Erbil'in sunumu ile hafızalara kazınan Çarkıfelek'in ilk sunucusu kimdir?
Hı.
Şıkları söylüyorum.
Biliyorum.
A. Halit Kıvanç, B.
Değil.
Güner Ümit, C.
Değil.
Kenan Işık, D.
Değil.
Ok- Okan Bayülgen.
Tarık Tarcan. Tarık Tarcan. Tarık Tarcan yok mu?
Tarık Tarcan. Tarık Tarcan yok şıkların arasında.
Halit Kıvanç.
Evet, doğru şıkkımız B şıkkı Güner Ümit. Türkiye'de Türkiye'de Çarkıfelek'in evet ilk sunucusu.
Hadi ya.
Eşref Bey elendiniz yazmış bak. <laughs>
Hayır. Niye? <laughs> Dört, dört tane bilemediğim için mi?